Peki sizin buradaki borç sermaye piyasaları arası ilişkileriniz nasıl oluyor? Nasıl yönetiyorsunuz bu süreçleri?
Özel sektör borçlanma araçları işlemlerine aracılık ediyoruz. Burada önemli olan nokta ülkede kredi piyasası zaten oldukça aktif. Yani bunun yanı sıra şirketlere banka kaynaklı krediler dışında alternatif bir finansman yöntemi sunuyoruz. Burada bazı şirketlerin zaten özel sektör borçlanma araçları piyasasına bir alışkanlıkları, buradaki akışa bir hakimiyetleri var. Olmayan şirketler için de bunu bir B planı, alternatif bir finansman olarak önlerine koymalarını tavsiye ediyoruz. Burada özellikle sermaye piyasalarından fon bulabiliyor olmak şirketin hem kurumsal tanınırlığı üzerinde artı bir etki sağlıyor hem de maliyet açısından bir çeşitlendirme sağlıyor. Yani bazen faiz değişikliklerine krediler birazcık daha gecikmeli cevap verse de banka kaynaklı kredilerde burada doğrudan piyasanın realitesinde, piyasanın fiyatlama yönünde bir maliyetle ve kendi vadesine ve beklentilerine uygun borçlanma yöntemiyle bir farklılaşma sağlıyor. Dolayısıyla bu özellikle açık gittiğimiz bu yani finansman açığı ile yaşadığımız bir gerçek altında ve de finansmana erişimin ne kadar güç olduğunu konuştuğumuz bu ortamda bir şekilde fayda sağlıyor.